Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Şimdiki dersimizde 2023-2024 eğitim öğretim yılı 7. sınıf sosyal bilgiler 2. dönem 1. açık uçlu ortak yazılı sınav örneği çözeceğiz. Toplam 10 tane sorumuz var yazılımızda. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. Birinci sorumuzda diyor ki aşağıda verilen nüfus piramitlerini ilgili oldukları ülkelerin gelişmişlik düzeyine göre sınıflayınız diyor. Şimdi birinci piramidimize baktığımızda çocuk nüfus sayısı fazla. Bu doğum oranının yüksek olduğunu gösteriyor. Yaşlı nüfusun da çok az olduğunu gösteriyor. Bu da genç yaşlarda insanların öldüğünü gösteriyor. Daha erken yaşlarda öldüğünü ve yaşlı nüfusun daha az olduğunu bundan dolayı gösteriyor. Sağlık hizmetlerinin gelişmediği anlamına geliyor ve aynı zamanda insanların daha bilinçsiz olduğunu gösteriyor. O yüzden bu az gelişmiş ülkeye ait ya da ülkelere ait bir piramittir. İkinciye bakıyoruz. Bakın burada çocuk nüfusu giderek azalıyor. Bu insanların çocuk konusunda biraz daha bilinçlendiğini, çocuk sayısının bundan dolayı azalmaya başladığını, yaşlı nüfus oranının arttığını görüyoruz. Yaşlı nüfusun artması ne demek? Bakın burada biraz daha piramit büyüyor. Sağlık hizmetlerinin gelişmiş olduğunu gösteriyor değerli arkadaşlar. O yüzden bu da gelişmekte olan ülkeye aittir. Son piramidimize bakıyoruz. Burada artık nüfus bir dengeye ulaşmış. Bakın çocuk nüfusta, yaşlı nüfusta, yine orta yaş dediğimiz olgun nüfusta belli bir dengeye ulaşmış. Özellikle yaşlı nüfusun daha fazla olduğunu görüyoruz. Bu sağlık hizmetlerinin artık çok geliştiğini, çocuk sayısının da artık belli bir sayıda olduğunu ve insanların bu konuda yine bilinçli olduğunu gösteriyor. Bundan dolayı orta yaş grubunun da belli bir dengeye ulaştığını, dolayısıyla da bunun gelişmiş bir ülkeye ait nüfus piramidi olduğunu gösteriyor. Gelişmiş ülke nüfus piramidi diyoruz. Evet, birinci sorumuz bu şekilde. İkinci sorumuza bakıyoruz. Ahmet Bey çocuğunu üniversitede okutmak için memleketinden İstanbul'a göç etmiştir. Buna göre Ahmet Bey'in yapmış olduğu bu göç hangi nedenlerle yapılan bir göçtür yazınız diyor. Bakın eğitim için yapılan bir göçtür. Eğitim biliyorsunuz kitabımızda da var bu sınıflandırmalar. Eğitim sosyal nedenli göçler arasındadır. O yüzden cevabımıza diyoruz ki sosyal nedenlerle yapılan göçtür. Cevabımız tam olarak bu şekilde değerli arkadaşlar.
Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Dünya Sağlık Örgütü sözcüsü Ebola salgınının görüldüğü ülkelerdeki hastaların virüsü başka ülkelere taşımasını engellemek için ülke hükümetlerinin karantina uygulaması yaptığını ve bu ülkelerdeki insanların ülke dışına çıkmalarının engellendiğini belirtti. Verilen genel ağ haberinde belirtilen salgın nedeniyle engellenen hak ve özgürlük hangisidir? Yazınız diyor. Bakın, insanların başka ülkelere gitmeleri engelleniyor. Dolayısıyla da seyahat özgürlüğünün değerli arkadaşlar sınırlandırıldığını görüyoruz. Ya da engellendiğini görüyoruz. Dördüncü sorumuza bakıyoruz. Fenikeliler yazıyı çeşitli harflerle ifade ederek ilk alfabeyi icat ettiler. Bu alfabe Yunanlılar ve Romalılar tarafından geliştirilerek bugünkü Latin alfabesi oluşturulmuştur. Açıklamamız bu şekilde. Ve diyor ki soruda verilen metinde alfabe ile ilgili anlatılmak istenen nedir? Yazınız diyor. Şimdi dikkat ediyorsanız alfabenin geliştirilmesi konusunda Fenikeliler, Yunanlılar ve Romalılar katkıda bulunuyorlar. O yüzden cevabımızı aynen şu şekilde yazıyoruz. Latin alfabesinin geliştirilmesi konusunda ya da farklı uygarlıklar katkıda bulunmuştur. Evet, yorumumuz bu şekilde değerli arkadaşlar. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Beşinci sorumuzda şöyle diyor. Harezmi Hint sayı sisteminden faydalanarak ilk kez sıfır rakamından bahsetmiştir. İki bilinmeyenli denklemlere çözüm yolunu bulmuştur. Yine ikinci açıklamamızda diyor ki Harezmi meridyen dairesinin bir derecelik açısını hatasız olarak hesaplamayı başarmıştır. Verilen bilgilere göre Harezmi'nin hangi bilim dallarıyla ilgilendiği söylenebilir? Yazınız diyor değerli arkadaşlar. Şimdi birinci açıklamamızda Hint sayı sisteminden, sıfır rakamından ve iki bilinmeyenli denklemlerden bahsediyor. Dolayısıyla da matematik bilimiyle ilgilendiğini gösteriyor. İkinciye bakıyoruz. Meridyen dairesinin bir derecelik açısını hatasız olarak hesaplamayı başarmıştır diyor. Burada da coğrafya bilimiyle ilgilendiğini görüyoruz.
Altıncı sorumuza bakıyoruz. İlk çağ uygarlıklarından İyonlarda pozitif bilimlerde önemli gelişmeler yaşanmış ve birçok bilimin temeli bu dönemde atılmıştır. Bu durumun ortaya çıkmasında temel etken nedir? Yazınız diyor. Bir yerde bilimin gelişmesi için değerli arkadaşlar özgür düşünce ortamının var olması gerekiyor. O yüzden ne diyeceğiz cevabımıza temel etken olarak? Özgür düşünce ortamının bulunması. Evet, özgür düşünce ortamının bulunması olacak cevabımız. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Tımar sisteminde üretim yapan çiftçi toprağını sebepsiz yere biçmezse toprağı elinden alınırdı. Toprağı 3 yıl ekip biçmeyen çiftçi, bakın arka arkaya 3 yıl ekip biçmeyen çiftçi çift bozan akçesi adında bir vergi ödemek zorunda kalırdı. Osmanlı Devleti'ndeki bu uygulamanın temel amacı nedir? Yazınız diyor. Şimdi burada arkadaşlar dikkat ediyorsanız çiftçi sürekli ne yapıyor? Toprağı işlemeye ve üretimi devam ettirmeye özendiriyor. Devam ettirsin istiyor. Bu konuda zorluyor çiftçiyi Osmanlı Devleti. O zaman ne diyeceğiz? Üretimde devamlılık ya da üretimde devamlılığı sağlamaktır. Sağlamaktır temel amaç diyoruz. Evet. 8. sorumuza bakıyoruz. Açıklamalara karşılık gelen göç türünü yazınız diyor. Ülke sınırları içerisindeki göç, ülke sınırları içerisinde gerçekleşen göçlerdir diyor. Ülke sınırları içerisinde ise, yani bir şehirden başka bir şehire ise ya da bir ilçeden bir başka ilçeye ya da bir yerleşimden başka bir yerleşime ise ülke sınırları içerisinde buna biz ne diyoruz? Genel olarak iç göç diyoruz değerli arkadaşlar. Eğer ülkeler arası bir göç söz konusuysa, yani ülke sınırları dışına doğru gerçekleşen bir göç varsa burada buna da dış göç adı verilmektedir. Dokuzuncu sorumuza bakıyoruz. Su kaynaklarının korunması, geliştirilmesi ve yönetilmesinden sorumludur. Ülkemizde su kaynaklarını bilim ve tekniğe uygun şekilde tüketicilerin kullanımına sunmaktadır. Türkiye'de tarımı destekleyen, bakın tarımı destekleyen, dikkat edelim, belediyelerle karıştırmayalım bu kısmı. Türkiye'de tarımı destekleyen kurum ve kuruluşlar, sorunun kökünde bundan bahsediyor. Türkiye'de tarımı destekleyen kurum ve kuruluşlardan hangisinin kuruluş amacı yukarıda belirtilmiştir diyor. Cevabımız tam olarak değerli arkadaşlar Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü olacak.
10. ve son sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki Türk ve Müslüman bilim insanlarının yazmış oldukları önemli eserler nelerdir? Adlarını yazınız diyor. En önemli eserlerini yazacağız buraya değerli arkadaşlar. Birer, birer tane. Katip Çelebi. Katip Çelebi biliyorsunuz bir coğrafyacı. O yüzden Cihannüma isimli meşhur bir eseri var. Yani dünyayı gösteren anlamına geliyor. İbn Haldun'a baktığımız zaman İbn Haldun'da Mukaddime. Mukaddimenin Türkçe karşılığı değerli arkadaşlar, hani şu kitaplardaki giriş bölümü var. Yani giriş anlamına geliyor. Kitabın giriş bölümü anlamına geliyor. Ama öyle kısa değil, ciltlerle ifade edilen bir eserdir baktığımızda. Evet, eserlerimiz bu şekilde. Değerli arkadaşlar, sorularımız bu şekilde. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yazılılarda hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.